Şimdi tabii ki obezite denince artık son yıllarda uygulanan çok önemli tedavi yöntemleri var. Biraz önce bahsettiniz. İşte birçok işte akupunktur, diyet, spor, bunlar e, cerrahi müdahaleden önce yapılan tedaviler.
İlaç, ilaçlar da var. Tabii tabii.
Peki biz cerrahi müdahaleye geçecek olursak hangi yöntemler sıklıkla uygulanıyor ve her yöntem herkese uygulanabiliyor?
Şimdi bir kere başta bir soru sormuştunuz. Hastayı nasıl hazırlıyorsunuz diye.
Hı hı.
Hakikaten hastayı hazırlamak çok önemli. Yani bütün parametreleriyle endoskopisi, ultrasonu, genel tetkikleri, hormonal faaliyetleri, bir kere bu şişmanlığının yapısal bir şişmanlık olduğunu, hormonal bir şişmanlık olmadığını kanıtlamak gerekiyor. Mesela beyindeki bir tümör, böbrek üstü bezindeki bir salgı bozukluğu, hipofizdeki bir salgı bozukluğu bu işleri yapabilir. Eğer bunlara ait bir şeyse o bölümün hekimleri bu işleri tedavi etmeli. Nedir? İşte böbrek üstü bezinde bir şey varsa, bir tümör varsa onu çıkartmalıyız. Ya da endokrinci onu tedavi etmeli. Hipofizde, beyinde bir tümör varsa onu beyin cerrahisi tedavi etmeli. Bunları çıktıktan sonra yapısal bir şişmanlık varsa eğer, öyle bir şeyi kanıtlarsak, mesela tiroid bezleri de çok önemli şişmanlıkta. Yani tiroid bezlerinin az fonksiyon yapması esasında bir şişmanlık kriteri zaten. Bunların hepsini tedavi ettikten sonra bunlara ait hiçbir şey yoksa o zaman e, ve morbid obez hasta, o zaman e, biz ne yaparız'a geliyoruz. Biz ne yaparız kısmında cerrahide tabii yapılacak çok iş var. Şu anda da çok böyle e, altın standart olmuş durumda yaptığımız işler. E, nedir? İşte e, mide balonundan tutun da işte midenin yolunu değiştirecek ve mideyi küçültecek birçok ameliyat yapıyoruz.
Hı hı.
Ve bunlar bin dokuz yüz kırk yılından beri dünyada çok yaygın yapılıyor. bin dokuz yüz doksanlardan sonra da artık kapalı yapılmaya başlandı bu ameliyatlar. Laparoskopik ameliyatlar diyoruz. Kapalı yapılmaya başladı ve çok başarılı bugün. Çok düşük mortalite ve morbiditeyle, ne demek istedim? Yani çok düşük komplikasyon oranlarıyla ve çok düşük ölüm oranlarıyla çalışıyor. Eskiden bu oranlar...
Aslında herkesin gözünde bu korkutuyor değil mi bir noktada hocam?
E tabii bize, bize ilk sordukları soru, niye bu obeziteyle uğraşıyorsunuz? Bu hastalar ölüyor, niye bunları ameliyat... Hayır, öyle bir şey yok. Obez hastalar genel olarak zaten tehlikeli hastalar. Yani bu ameliyatların riskinden dolayı değil. Obez hastaları herhangi başka bir ameliyat yapsanız da riskli zaten. Yani bir safra kesesi ameliyatı da riskli bunlarda. Bir tiroid ameliyatı da riskli bunlarda. Yani bunların obez olmasından dolayı riskleri var. Yoksa ameliyatın tekniği açısından bir riskleri yok yani. E, gelelim neler yapıyoruz? Tarihi seyir olarak söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, bir kere gastrik balon uygulaması diye bir şey var. Çok kolay bir şey. Hastayı e, sadece boğazını uyuşturarak endoskopik yöntemle yapılan bir şey.
Balon mu yutturuluyor hocam?
Evet.
Midenin içine bir balon yerleştiriyoruz. Bu balon yaklaşık altı ay kalıyor ve hastalarımız ortalama on beş ile otuz kilo arasında bir kilo veriyorlar.
Yani o midedeki balon daha az yemesini sağlıyor ve tokluk.
Tokluk hissi yaratıyor. Tabii.
Dev- devamlı midede bir ağırlık o zaman.
Şimdi, şimdi şöyle, onu da şöyle izah edeyim. Şimdi yeme, yemenin ve içmenin ve tokluğun üç tane safhası var. Bir tanesi beyin safhası var. Sefalik faz diyoruz. Bir tanesi mide fazı var. Bir de bağırsak fazı var.
Yani üçünün de doyduğunu hissetme zamanı mı hocam?
Bunlar, bunlar birbirlerine bir dönüşümlü olarak işte mide acıktığı zaman, gerginliği kaybolduğu zaman impuls gönderiyor e, yukarıya beyine. Diyor ki sen acıktın, hadi ye artık. Acıkmaya başlıyoruz. Yemek yiyoruz. Midemiz do- doluyor. Geriliyor midemiz. Midemiz gerildiği zaman oradaki reseptörler diyor ki artık bu mide gerginleşti. Doydu, yemeği kes diyor. Yemeği kesiyor şey tabii. Yemeği kesiyor. Ondan sonra mide boşaldığı anda bağırsaklara, bağırsaklara gıdalar değdiği anda tekrar açlık impulsları gitmeye başlıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz o ortadaki kısımda mideye balon koyarak midede bir gerginlik hissi yaratıyoruz. Tokluk hissi sürekli sağlamaya çalışıyoruz.
Peki riski var mı hocam?
Ee, şöyle, e, ilk yetmiş iki saat e, hastalarda aşırı kusma oluyor. Ee, evet. <laughs> Ama bu kusmalara dayanabilen hastalar, ki dayanıyorlar bütün hastalar. Ben şimdiye kadar herhalde iki yüz elli üç yüz civarında balon uygulamışımdır. Bir tane hastam ertesi gün ben istemiyorum bunu çıkarın dedi. Geri kalan hepsi dayandı yani.
Yani geri dönüşü de mümkün olan bir.
Şu anda mesela balonla gezen on on beş tane hastam vardır. Çok da mutlular. Ortalama kilo vermeleri de on beş yirmi kilodur. Biz buna eskiden çok süper morbid obezlere ameliyatı hazırlamak için kullanıyorduk. Mesela iki yüz kilo, iki yüz yirmi kilo, iki yüz elli kilo hastaları ameliyat problemli olacağı için bunların kilosunu biraz düşürmek amacıyla e, balon koyuyorduk. Bir otuz kırk kilo zayıflatıyorduk.
Hı hı.
İşte yüz yetmişe yüz altmışa düşürüp ameliyat edelim diye yapıyorduk. Ama bugün o hani obez dediğimiz kısım var ya, otuzda kırk arasındaki kısım, e, morbid olmayanlar, o obezlere de hasta isterse biz öneriyoruz ve yapıyoruz yani.
Morbid olmayanlar.
Ameliyat açık mı hocam? Kapalı mı? Kapalı ameliyat.
Kapalı tabii ki. Tabii. Yani şimdi e, bin dokuz yüz kırklarda bu ameliyatlar açık yapılıyordu. doksanlı yıllardan sonra artık teknik olarak bütün ameliyatlar kapalı yapılıyor. Ama kapalı her ameliyatın da yüzde bir de olsa açığa dönme şanssızlığı var yani.
Hmm.
Yani bir problem olur teknik açıdan, cerrahi açıdan. Tabii böyle bir riskimiz var ama genel olarak laparoskopik seyreden ameliyatlar bunlar.
Bir de kelepçe modası var son <laughs> zamanlarda.
<coughs> Hayır, kelepçe modası bitti.
Evet.
Kelepçe de çok yaptık. Ee,
Şimdi tüp mide ve bypass özellikle uygulanıyor değil mi hocam?
evet, şimdi kelepçe modası bir, bir dönem inanılmazdı. Ee, çok da yaptık. Çok da başarılı, onu da size söyleyeyim. Yani hani böyle kelepçe tehlikeli değil mi? Kelepçe problemli değil mi? Tabii her her şeyin tabii her şeyin problemi var.
Kötü örneklere çok rastladık da. Evet.
Ee, ama takılan sayısıyla oranlarsanız öyle çok değil.
Hı hı.
Takılan sayısı inanılmaz yani. Mesela e, Bu doksanlı yıllarda e, hatta iki bin, iki binli yılların başında üç bin dört bin ameliyat yapılırken Türkiye'de geçen yıl yapılan obezite ameliyatı sayısı yedi bin beş yüz.
Aslında bu belki de e,
Yani inanılmaz bir sayı yani. İnanılmaz artma var yani.
obezite hem bir noktada artıyor hem de bir noktada bizim e, hekimlerimizin bu konuyu daha iyi şekilde ele almaları ve tabii tekniklerin geliş e, artması.
Daha bece daha tabii tabii el, el, el tabii tabii tekniğimiz tekniğimiz gelişti. İşe bakış açımız değişti, tekniğimiz gelişti. Daha iyi hale geldik yani. Doğruyu söylemek gerekirse.